Koşun. Orospu çocukları aynı oynuyor.
Adamın skill shot'ını dodge'layayım dedim. Baktı Orianna R'ye bastı direkt. Ben, ben R'nin hepsinin içinden çıktım.
Furkan hilal taktiği yapacağız bu orospu çocuğuna, başka türlü kesemeyiz. İyi izle. Bak şimdi hiç bilmiyormuşsun gibi.
Kıstıracağız.
Sınk amına kodum diyeceksin, gelmedi kanka.
Mid kulesi açıyor bu da orada. Ölüyor musun? Yardım edeyim mi?
Burada bu. Nerede kanka bu?
Buraya geliyorum kanka, buraya geliyorum.
Bana doğru, bana doğru, şuraya. O da olur. Koş.
Şurada bir görüş var.
Bak buradan şey de vurdum.
Takımın bana ihtiyacı var Furkan.
Arkadaşlar ya.
Bak bak sana kill geldi.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Arkadaşlar yardım arkadaşlar.
Yaşa, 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 yaşa. Ee!
Yaşıyorum kanka.
Yaşam bas.
Hayır. Bir saniye yardım.
Oy. Oy ne güzel şey. Hayır. Oo.
Raven'ın oynayışa bak.